Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftanın gündemi oldukça yoğun seyredecek. Öncelikle yurt içinde çarşamba günü üçüncü çeyrek büyüme rakamını takip edeceğiz. Hatırlanacağı gibi önceki çeyrekte büyüme yüzde yedi nokta altı olarak gerçekleşmişti. Ağırlıklı piyasa beklentisi üçüncü çeyrekte ise büyümenin yüzde dört seviyesinde gerçekleşeceği yönünde. Öte yandan Perşembe günü ise P M I imalat rakamını takip edeceğiz yurt içinde. sekiz aydır arka arkaya büyümeyi daralmadan ayıran elli seviyesinin altında rakamlar görüyoruz. Dolayısıyla bu trendin değişip değişmediği piyasalar açısından önemli olacaktır. Aynı gün Merkez Bankası da P P K özetlerini açıklayacak. Özetlerde yeni bir mesaj verilmesini beklemiyoruz ama Merkez Bankası'nın yüz elli baz puanlık indiriminin arkasında yatan nedenlere dair daha fazla detay göreceğimizi tahmin ediyoruz. A B D'de ise bu hafta P C E endeksi açıklanacak ki bu endeks zaten F E D tarafından da yakından takip edilen bir endeks. Hatırlanacak olursa bir önceki ayda TÜFE rakamı piyasa beklentisinin altında bir tablo ortaya koymuştu. Dolayısıyla P C E endeksinin de benzer bir trend izlemesi bekleniyor. Enflasyon göstergelerinin genel olarak baktığımızda aşağı yönlü bir trend izlemesi ise risk iştahının destek bulması adına oldukça önemli. Cuma günü ise Amerika'da istihdam rakamları açıklanacak. Tarım dışı istihdam bir önceki ay iki yüz altmış bir bin kişi artış göstermişti. Ortalama piyasa beklentisi bu kez iki yüz bin kişilik bir artış gerçekleşeceği yönünde. Fed'in kuvvetli faiz artırımlarına karşın istihdam rakamları oldukça güçlü bir tablo ortaya koymaya devam ediyor. Dolayısıyla Cuma günü bir kez daha güçlü bir tablo ortaya çıkması durumunda bunun risk iştahına negatif yansıyabileceğini de göz önünde bulundurmak gerekir. Haftanın geri kalan verilerine baktığımızda ise Amerika'da büyüme rakamı da bu hafta açıklanacak ancak revizyon niteliğinde olduğu için verinin piyasa etkisi muhtemelen limitli olacaktır. Euro bölgesinde ise TÜFE rakamı açıklanacak. Gelecek ay Aralık ayında E C B'nin bir faiz artırımına daha gitmesi bekleniyor. Ancak bu faiz artırımının boyutu henüz net değil. elli baz puanlık beklenti de var, yetmiş beş baz puanlık beklenti de var. Dolayısıyla enflasyon rakamı beklentilerin netleşmesi adına da önemli olacaktır. Son olarak haftanın en önemli konu başlıklarından biri de F E D Başkanı Powell'ın çarşamba günü yapacağı konuşma olacak. Gerçi Powell'ın önceki söylemlerinden farklı tonda bir mesaj verme ihtimali çok yüksek görünmüyor ama Amerika'da tahvil faizleri geri çekilirken dolar endeksinde de zayıflık son dönemde ön plana çıkmaya başladı. Fakat Fed'in enflasyonla mücadelesinin devam ettiğini düşünürsek bu durum Fed'in istediği tablonun zıttı bir görünüm ortaya koyuyor. Dolayısıyla Powell'ın daha sıkı mesajlar verme ihtimalini de göz önünde bulundurmak gerekir. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı izlemeye devam edin.